Merhaba, ben amatör telsizci Murat. Çağrı kodum Tango Alfa beş Echo Uniform Mike. Bugün size amatör telsiz belgesi nasıl alınır, onun hakkında bilgi vereceğim. Amatör telsiz belgesi almak için öncelikle internetten Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü sayfasına tıklıyoruz. Oradan ön başvuru için bizi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasına yönlendiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından ön başvurumuzu yapıyoruz. Bilgiler dolduruyoruz. Kişisel bilgilerimizi. Daha sonra ücret yatırmamız gerekiyor. Bu ücreti ben altı yüz T L gibi bir ücret yatırdım. Ücreti yatırdıktan sonra belirli zamanlarda sınavlar oluyor. Bu sınavlar Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde yapılıyor. Online olarak. Bu sınavlardan başarılı olduğumuz durumlarda amatör telsiz belgesini kazanmaya hak ediyoruz. Amatör telsiz belgesi A B C diye üç sınıf şeklinde. Sınava girerken, yani başvuruyu yaparken, Milli Eğitim Müdürlüğü sayfasından başvuruyu yaparken biz genelde A B diye işaretlersek eğer daha mantıklı olur. Ön başvurumuzu yaptık. Sınav ücretimizi yatırdık. Sınav tarihi belli oldu. Sınavımız zaten online olarak yapılıyor. Ve sınav bittikten sonra anında sonucunu öğrenebiliyoruz. Şimdi sınav sonucu da A B C sınıfı için şu şekilde değerlendiriliyor. altmış altında alırsak C sınıfı, altmış ve yetmiş dört arasında alırsak B sınıfı, yetmiş beş ve üzeri alırsak A sınıfı amatör telsizci belgesine sahip olmaya kazanıyoruz. Sınav olduk. A sınıfı ya da B sınıfı veya C sınıfı bir şekilde kazandık sınavı. Daha sonrasında Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü sayfasına tekrar girerek bunu bilgisayar üzerinden daha ayrıntılı video çekmeyi düşünüyorum. Şu an ön bilgi amaçlı veriyorum. Kıyı Emniyeti Genel sayfasına giriyoruz. Oradan bize amatör telsizcilik belgesi için bir harç çıkıyor. yedi yüz yedi lira gibi bir ücret çıkmıştı bana. Onu da yatırdıktan sonra Yaklaşık ben yatırdım bir gün sonrasına çağrı işaretimi aldım. O ücreti de yatırdıktan sonra Kıyı Emniyeti, Kıyı Emniyeti'nin genel sayfasının, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün sayfasına girerek çağrı işareti alma butonunu tıklıyoruz. Oradan çağrı işaretimizi alıyoruz. Eğer altmış ve yetmiş dört arası aldıysak B sınıfı, yetmiş beş ve üzeri aldıysak A sınıfı, altmışın altında aldıysak C sınıfı olarak çağrı işaretimizi alıyoruz. Çağrı işaretimiz Türkiye koduyla şöyle anlatayım. Tango Alfa, Tango Bravo diye başlıyor. Ben Konya'da olduğum için beşinci bölgede yer aldığımdan dolayı Tango Alfa beş, Echo Uniform Mike diye çağrı işaretim oluştu. Bu çağrı işaretimizi otomatik olarak da tanımlayabiliyorlar bize. Al dediğimizde. Orada seçenekten istediğimiz çağrı işaretini, boşta olan çağrı işaretlerini de alabiliyoruz. Şimdi amatör telsizcilik neden önemli? Haberleşmek için, bilgi alışverişi için, doğal afetlerde yardım amaçlı her türlü kullanabiliyoruz yani. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Ben telsizi aldım. Tamam. Konuşuyoruz. Röleye veya röleye bağlandım veya simplex olarak konuşuyoruz. Fark etmez. Sonuçta biz e, bunu afet durumlarında haberleşmek, yardım etmek amacıyla kullandığımız için, örnek veriyorum, dışarıda gezerken sonuçta biz kolluk kuvveti değiliz. Polis, asker, jandarma falan değiliz. Almamız, yani belgemizi almamız bu yönden bence önemli. Çünkü dışarıda belgesiz bir şekilde telsizle dolaşmak bence hoş değil ve yasak olduğunu da düşünüyorum. Öyle biliyorum. Sonuçta devlet bize bu imkanı sunduysa sınavımıza gireriz, harcımızı yatırırız, kimlik bilgilerimizi içeren kartımızı gönderirler. Kayıtlı bir şekilde amatör telsizci oluruz. Şunu da söylemek istiyorum. Amatör telsizcilik belgesi eklemeyi unuttum, bunu söylüyorum.
Sınava girdikten sonra telsiz ücreti harç olarak çıkıyor. O parayı da yatırdıktan sonra Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü bize çağrı işaretimizi ve kimlik, kişisel kimlik bilgilerimizi içeren kimlik kartı gönderiyor. Bu kimlik kartının gelmesi bir hafta on günde bulabiliyor, bir ayda bulabiliyor. O bölgenize göre, yaşadığınız yere göre, konuma göre değişebiliyor. Bana bir hafta içerisinde gelmişti. Bu şekilde kimlik kartı gönderiyorlar. Kişisel bilgilerinizi içeren ve çağrı işaretinizin olduğu. Bu şekilde belgemizi alırsak, ister simplex olarak iki telsiz arasında röleye bağlanmadan, ister röleye bağlanarak rölenin çekim gücü alanındaki kişilerle haberleşme imkanımız oluyor. Bilgi paylaşımımız oluyor. Allah korusun doğal afet durumlarında bilgi alışverişi yaparak yardım edebiliyoruz. Diyeceklerim bu kadar. Eksik kalan bir şey varsa ikinci videoda eksikleri tamamlamaya çalışırım.